Bu video, YouTube Sesli Kitap Tadında kanalı için Avni Sevinç tarafından hazırlatılmıştır. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız hep birlikte daha hızlı gelişebiliriz. İyi seyirler dileriz. Ruhsal olarak uyanmak, uzun bir dalıştan sonra nihayet yüzeye çıkmaya benzer. Birdenbire kendinizi gerçekliğin temiz havasını solurken bulursunuz. Diğerleri ise bir illüzyon havuzunda yüzmeye devam eder. Bu uyanış, varoluşunuzun dokusunu değiştirir. O noktadan sonra geri dönüş yoktur. Geçmişinizdeki kapılar yok olur ve geriye kalan tek şey önünüzdeki yoldur. Bu yeni keşfedilen özgürlükte aynı zamanda bir hapsolmuşluk duygusunu da keşfedersiniz. Bu, bir dağın zirvesinde durup temiz havayı solumak ama aşağıya baktığınızda değer verdiğiniz insanların aşağıdaki vadide sıkışıp kaldığını görmek gibidir. Günlük rutinlerine dalmış, rahatlık, güç ve kontrol yanılsaması içinde yaşamlarına devam ediyorlar. Merak etmekten kendinizi alamazsınız. Uyanışım bir lütuf mu yoksa bir yük mü? Diğerleri kendi seçtikleri cehaletten memnunken ben neden kendimi keşfetmeye çalışıyorum? Bu zorlu bir yolculuktur. Ancak emin olun buna değer. Arazi engebeli olsa da tanık olacağınız manzaralar hayal gücünüzün ötesindedir. Ancak her dönüştürücü deneyim gibi ruhsal uyanış da kendi yan etkileriyle birlikte gelir. Bunlar ne iyi ne de kötüdür. Sadece öyledir. Bunu yeni bir irtifaya alışmak gibi bir alışma dönemi olarak düşünün. Artık farklı bir hava soluyorsunuz ve buna alışmanız biraz zaman alabilir. Bugün ruhsal uyanışın daha az bilinen yan etkilerini, kimsenin sizi hazırlamadığı ama neredeyse herkesin deneyimlediği o sessiz fısıltıları inceleyeceğiz. İlk yan etkimiz kafa karışıklığı olacak. Şunu hayal edin. Çok güzel bir rüyanın ortasında aniden uyandınız ve her şey sessiz. Sonra sessizliğin yerini sorular ve kafa karıştırıcı düşüncelerle dolduran gerçeklik akın eder. Zihniniz dönmeye başlar. Az önce ne oldu diye sorarsınız. Bu normal mi? Bu neden benim başıma geliyor? Bu kafa karışıklığının labirentidir. Ve çoğumuzun ruhani bir uyanıştan sonra kendimizi içinde bulduğumuz bir yerdir. Yıllarınızı ruhani yolda geçirmiş, kutsal metinleri okumuş ve uygulamaların derinliklerine dalmış olsanız bile, uyanış deneyimi dilin, geleneklerin ve hatta havanın bile yabancı geldiği bilinmeyen bir ülkeye inmek gibidir.
Zihnimiz tanıdık manzaralarda gezinmeyi sever, ancak uyanış onun haritasını çıkaramayacağı bir bölgedir. Hayal gücünün ötesindedir, sadece düşünceler veya kavramlarla hazırlanamayacağınız bir şeydir. Böylece ruhani öğretiler, kitaplar ve felsefelerdeki çapaları kavramaya başlarsınız. Kutsal metinleri araştırmaya, eskilerin bilgeliğini aramaya, deneyiminizi doğrulamak ve ona bir isim vermek için can atmaya başlarsınız. Peki, kafa karışıklığının ortasında ne yapabilirsiniz? Kafanızın karışması doğaldır. Ancak bunun paniğe veya saplantılı bir arayışa dönüşmesine izin vermeyin. Anında cevaplar bulmak cazip olsa da, bazen en derin bilgelik bilinmeyenle oturmaktan gelir. Yaşadığınız kafa karışıklığında bir ders vardır. Bu, sizi yavaşlamaya ve çevrenize dikkatinizi vererek mevcut olmaya zorlayan bir sis gibidir. Zorlayıcı bir şekilde dış doğrulamalar aramak yerine, sessizlik anlarının içeri sızmasına izin verin. Sessizlik, ince gücüyle daha derin bir anlayışa köprü görevi görür. Sizi anında cevaplar gerektirmeyen bir varoluş durumuna, sadece olabileceğiniz bir alana bağlar. Zihnin gevezeliğini susturduğunuzda, içsel bilgeliğinizin konuşması için yer açmış olursunuz. Dolayısıyla, netlik için ruhani metinlere veya öğretilere başvurmak doğal olsa da, nihai pusulanın içinizde olduğunu unutmayın. Uyanışın sularında gezinmek için her zaman bir haritaya ihtiyacınız yoktur. Bazen sadece hareketsiz olmanız ve akıntıların size rehberlik etmesine izin vermeniz gerekir. Yolculuğunuz şu anda sorularla dolu olabilir. Ancak bu sorular sizi daha ileriyi ve daha derini keşfetmeniz için dürten işaret levhalarıdır. Bilinmeyenden korkmak yerine onu kucaklamayı deneyin. Uyanışın güzelliği, varlığından bile haberdar olmadığınız katmanları ortaya çıkararak sürekli gelişmesidir. Kafa karışıklığı bir barikat değildir. Daha çok dolambaçlı bir yol gibidir. Daha uzun olabilir ama düz yolda kaçıracağınız manzaralar açısından zengindir. Bunu daha derine inmek, daha yakından dinlemek ve daha önce kullanmamış olabileceğiniz bir sabır ve açıklık düzeyi uygulamak için bir davet olarak kabul edin. iki. Kendinizi kopuk hissetmek. Ruhunuzun derinliklerinde yankılanan müzikler yayınlayan yeni bir radyo istasyonu bulduğunuzu hayal edin. Ancak siz ayarladıkça diğer istasyonların artık parazitli, bozuk veya tamamen sessiz olduğunu fark edersiniz. Bu, genellikle ruhsal uyanışla birlikte gelen kopukluk hissini özetler. Otantik benliğinize yaklaştıkça, etrafınızdaki çemberin değişmeye başladığını görebilirsiniz. Eski arkadaşlarınızla etkileşimleriniz zorlaşır, bir zamanlar özgürce iletişim kurarken, kendinizi sessizliğe çekilirken bulursunuz. Eskiden sizi büyüleyen konular artık yüzeysel geliyor. Geçmişte dayanak noktanız olan insanlar aniden uzak yıldızlar gibi görünür ama çok uzakta olurlar.
Öncelikleriniz hızla değişir. Uyanış, yeni bir tene bürünüyormuşsunuz gibi hissettirebilir ve bu dönüştürücü aşamada kendinizi yalnız hissetmeniz alışılmadık bir durum değildir. Kendinizi, ruhsal enerjinizi tüketmek yerine, ruhunuzu besleyen anlamlı sohbetlere ve bağlantılara özlem duyarken bulabilirsiniz. Bağlantısızlığın ortasında ne yapabilirsiniz? Bağlantısız hissetmek, tabiri caizse eski pantolonunuza geri dönmeniz için bir çağrı değildir. Başkalarının kafasını karıştırsa ya da yabancılaştırsa bile yeni benliğinizin benzersizliğini kucaklayın. Bu yolculuk onlarla ilgili değil, sizinle ilgili. Evrimleştikçe çoğunluktan etkilenmemek veya incinmemekte zorlanabilirsiniz. Ancak bu yolculuğa neden çıktığınızı hatırlamanız, kendinize karşı gerçekçi olmak için çok önemlidir. Bu şüphe ve kırılganlık dönemi, yeni keşfettiğiniz benliğinizi körpe bir filiz gibi korumanızı gerektiren hassas bir zamandır. Sizi yargılamadan dinleyen ve gelişen inançlarınız için bir sığınak sağlayan ruhani müttefiklerle bağlantı kurun. Sizi kendinizi açıklamaya veya yolculuğunuzu savunmaya zorlayan yerler yerine, kalbinizin duyulduğunu hissettiğiniz alanları seçin. Bu, kadim ağaçlardan oluşan bir ormanda bir fidan olmaya benzer. Onlar sizin üzerinizde yükselse de, sizin de kendi hızınızda ve kendi yönünüzde büyüdüğünüzü unutmayın. İlk başta izole edici olabilir, ancak bu konuda yalnız değilsiniz. Yağmur ve toprağın fidanı beslediği gibi, ruhunuzu besleyebilecek akraba ruhlara ulaşın. Bağlantının kesilmesi bir sondan çok bir geçiş aşamasıdır. Eski dünyaları yeniye bağlayan bir köprüden geçmek gibidir. Diğer tarafta, otantik benliğinizle uyumlu farklı ama aynı derecede değerli bağlantılar bulacaksınız. Uyanış, egoyu aniden çözen ve sizi sürekli huzurla yıkayan sihirli bir anahtar değildir. Aslında uyanışa geçmek çoğu zaman daha az değil, daha fazla acı deneyimleyeceğiniz anlamına gelir. Bunun nedeni, uyanışın cehalet katmanlarını sıyırıp atmasıdır. Bu, bir odadaki ışığı daha parlak hale getiren bir düğmeyi çevirmek gibidir. Artık her şeyi görebilirsiniz. Hatta her zaman orada olan ama daha önce görünmeyen tozları ve lekeleri bile. Uyandığınızda yüksek farkındalık durumuna geçmeyi daha kolay bulacaksınız. Ancak alışkanlıklar güçlüdür ve bazen eski, bilinçsiz yöntemlerinize geri dönersiniz. İşte bu zamanlarda zıtlık hissedilir hale gelir ve eskisinden daha derin bir acı duygusu hissedersiniz. Uyanmamış bir durumda eylemlerinizin kendiniz veya başkaları üzerindeki etkisinin farkına bile varamayabilirsiniz.
Bir kez uyandıktan sonra her duygu, her etkileşim ağırlık taşır. Bunun nedeni hem kendi içinizle hem de çevrenizdeki dünyayla olan bağlantınızın daha yoğun hale gelmesidir. Artık sadece kendi acınızla ilgili değildir. Başkalarının acılarının ve hatta dünyanın kolektif ıstırabının keskin bir şekilde farkına varırsınız. Duyularınız yükselir. Bir zamanlar yan ürünler olan empati ve duyarlılık artık uyanmış halinizin temel özellikleri haline gelir. Mantığa aykırı gibi görünse de hissettiğiniz acı aslında olumlu bir göstergedir. Yaşamla derin bir uyum içinde olduğunuzu gösterir. Acıyı engellemeye çalışmak işe yaramayacaktır. Denerseniz yalnızca daha büyük bir yoğunlukla geri dönecektir. Bunun yerine bu yüksek hassasiyeti ifade etmenin bir yolunu bulun. Bırakın dışarı çıksın. Eğer gözyaşları gelirse bırakın aksınlar. İçinizde bir çığlık yükseliyorsa bırakın dışarı çıksın. Bu duyguyu yazı yazmak, resim yapmak veya bahçeyle uğraşmak gibi yaratıcı çabalara yönlendirin. Acınızı ifade etmenize izin vermek bir zayıflık değil, derin bir güç göstergesidir. Acıya bir çıkış yolu vererek sadece onu serbest bırakmakla kalmazsınız. Aynı zamanda onu güzel ya da anlamlı bir şeye dönüştürürsünüz. Bunu bir basınç tahliye vanası gibi düşünün. Basınç çok yükselirse patlamayı önlemek için bir kısmını dışarı atmanız gerekir. Özünde uyanış sonrası artan acı, daha özgün, daha şefkatli ve yaşamın karmaşıklığıyla daha uyumlu olmak için bir çağrıdır. Acıyı kabul edin ama aynı zamanda onu hem kendinizle hem de etrafınızdaki dünyayla daha derin bir anlayış ve bağlantı için bir araç olarak görün. Uyanış yolculuğu çoğu zaman sizi kafa karıştırıcı bir aşamaya, varoluşsal bir krize sürükler. Bu terim, dünyadaki yerlerini sorgulayan pek çok kişi tarafından moda bir sözcük gibi gelişigüzel kullanılıyor. Gerçekten uyandığınızda kendinize sorduğunuz ben kimim sorusu sıradan bir bilmece olmaktan çıkar ve sizi içten içe kemiren bir ikilem haline gelir. Kendi ceketinizmiş gibi giydiğiniz eski kimliğiniz aniden çok dar veya çok bol gelir. Sanki onu aşmışsınızdır. Ancak yeni bedeninizin ne olduğundan tam olarak emin değilsinizdir. Eski benliğinizle bağlantı kuramadığınız ama aynı zamanda ortaya çıkan yeni siz hakkında emin olmadığınız bir arafta kalırsınız. Neden buradayım ya da amacım ne gibi sorular artık soyutluktan çıkar ve sizi cevap bulmaya zorlayan sorular haline gelirler.
Bu, çalkantılı bir evredir. Bir yol ayrımında durmak gibidir. Ancak iki ya da üç yol yerine, her biri gerçek yolunuz olduğunu iddia eden, her yöne dönen sayısız yol vardır. Göz korkutucudur ve dürüst olalım, biraz da ürkütücüdür. İşte varoluşsal kriziniz sırasında yapabilecekleriniz. İlk olarak geri dönemeyeceğinizi kabul edin. Eski benliğiniz sona ermiş bir bölümdür ve onu yeniden açmaya çalışmak size yalnızca hoşnutsuzluk getirecektir. İkinci olarak süreci aceleye getirmeyin. Cevaplanmamış sorular rahatsız edicidir ama aynı zamanda daha derin bir anlayışın eşiğinde olduğunuzu da gösterirler. Eğer bir akıl hocasına veya rehbere erişiminiz varsa, şimdi onların bilgeliğine yaslanma zamanıdır. Ancak tek başınıza devam ediyorsanız evrene güvenin. Şöyle düşünün, uzun bir yolculuğa çıktıysanız ve hiçbir işaret görmüyorsanız, bu kaybolduğunuz anlamına gelmez. Sadece bir sonraki işarete henüz ulaşmadığınız anlamına gelir. Sürmeye devam edin, manzaranın tadını çıkarın ve bir de bakmışsınız ki sizi yolculuğunuzun bir sonraki aşamasına yönlendirecek işaret ya da işaretleri bulmuşsunuz. Varoluşsal kriziniz hiç bitmeyen bir belirsizlik döngüsü gibi gelebilir. Ama aynı zamanda neredeyse her uyanmış bireyin geçmesi gereken bir aşamadır. Ve unutmayın, sorguluyor olmanız büyümekte olduğunuzun kanıtıdır. Yanıtlar hazır olmasa bile onları aramak bir ilerleme biçimidir. Şu anda öyle görünmese de bu, gerçekte kim olduğunuzu daha iyi anlamanıza yönelik bir adımdır. Uyanış, o kadar aydınlatıcı olabilir ki, kozmik bir sırrın kilidini açmış gibi hissedersiniz. Kendinizi özel biri gibi, dünyada bir rehber gibi görmeye başlayabilirsiniz. Seçilmiş ya da üstün olduğunuz inancı bilincinize kolayca sızabilir. Kendinizi başkalarını uyandırmak, onların iyiliği olarak algıladığınız şey uğruna onları sarsmak için güçlü bir istek duyarken bulabilirsiniz. Ancak bu noktada dikkatli olmanız gerekir. Bu yol sadece sizin yolunuzdur. Elbette herkesin kendine özgü dersleri ve kendi yolculuğu vardır. Bir başkasının ruhani ilerlemesini hızlandırmaya çalışmak, bir çiçek tomurcuğunu açmaya zorlamak gibidir. Çiçeklenmeyi hızlandırmaz ve hatta sürece zarar verebilir. Empatinizi, kimsenin istemediği tavsiyelerde bulunmak için ücretsiz bir geçiş izni olarak görmeyin. İyi niyet bazen yersiz bir müdahaleye dönüşebilir. Bu yüzden talep edilmediği sürece bilgeliğinizi kendinize saklayın. Birincil aracınız sevgi olmalı, saf, yargılayıcı olmayan sevgi.
Sevgi, insanların kendilerini baskı altında hissetmeden yeni bakış açılarını değerlendirmelerini sağlayan nazik bir davet olabilir. Konuşmalarınızı bir fincan çay gibi düşünün. Sevginiz bu çayı demlediğiniz su, bilgeliğiniz ise çay yaprakları gibi olmalı. Etkileşimi incelikle tatlandırmalı, ancak onu ezmemelidir. Eğer birisi hazır ve açıksa, daha fazla çay yaprağı isteyecektir. Aksi takdirde sıcak bir bardak su kendi içinde rahatlatıcıdır. Unutmayın, uyanış benzersiz ve son derece kişisel bir deneyimdir. İçgörüleriniz bir başkasının yolculuğu için eksik yapboz parçaları gibi gelse de, o kişi bunları kendi yaşam resmine uydurmaya hazır olmayabilir. Ve bu tamamen normaldir. Bu yüzden sevginizi özgürce paylaşmaya devam edin ve bilgeliğinizi gerçekten arayanlar için elinizin altında tutun. Uyanış bir armağan olduğu kadar aynı zamanda bir karşı duruştur. Netlik ve kafa karışıklığı arasında bir danstır. Otantik yolculuğunuz size rehberlik edecek ve empatiniz etrafınızdaki dünyayı zenginleştirecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.